Bir senedir millete umut diye pazarladıkları masayı kumar masası dediler. Noter masası dediler. Tekmelediler. Sonra tıpış tıpış o masaya dönüp tekrar oturdular. Geçmişte C H P'ye yöneltmedik itham bırakmayanlar Kılıçdaroğlu'nun eteğine dört elle sarıldılar. Bizi beğenmeyip ayrı parti kuranlar yedili masanın dolgu malzemeliğine razı oldular. Ömürleri boyunca söyledikleri her şeyi yutma pahasına C H P listelerinden adaylık sırasına girdiler. Bununla da kalmadılar. Bölücü örgütün siyasi uzantılarıyla ne pahasına olduğunu kendilerinin dışında kimsenin bilmediği kirli bir ortaklık kurdular. Gerçekten de yürek sızlatan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bölücü terör örgütü P K K her gün bir elebaşlarının ağzından yedili masaya desteğini Kandil'den ne yapıyor? Açıklıyor. Ey benim sevgili milletim! Kandil'den verilen talimatlarla yola giden bu Bay Bay Kemal'e ve onun yavrularına destek verilebilir mi? Öyleyse daha çok çalışacağız. Daha çok çalışacağız. Ve demokrasi sandığına bunları, tabii şimdi bir de başka şeyler var. Yetmiyor. Dağdan masadaki arıza çıkartanlara da ayar veriliyor. Yetmiyor. Seçimden sonra ne yapacaklarını da anlatıyorlar. Neymiş? Selo'yu bırakacaklarmış. Neymiş? Terörist başını bırakacaklarmış. Neymiş? Şu hukuk devletinde, ülkemizde ne kadar içeride hukuken tutuklu veya mahkum olanlar varsa bunları da Bay Bay Kemal diyor ki bırakacağız. Yetmiyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da kaldıracaklarmış. Hale bak ya. Ne günlere kaldık ey gazi hünkâr. Eşek vezir olmuş, katır silahtar.